Minik bir perform...
Rüyacığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Minik bir performansım olacak Cuma gününden sonra.
Ee, hangi program sunucusun?
Ee, bir ses programının backstage'iyim.
Ses, ses programda backstage.
Ses yarışması.
Bir, var mı performans bir şey göstermek?
Aynen var. Şov.
Çalıştın, tamam.
Evet.
Görebilir miyiz?
Sevgili seyircilerimiz, Kıbrıs Lefkoşa'dan merhabalar. Ses programımıza hoş geldiniz. Bugün, bu gece, bir dakika. <laughs> Bu gece yarışmacılarımızdan bir kişi birinci gelecek ve sizinle birlikte yarışmacılarımızın duygu ve düşüncelerini almaya gidiyoruz.
Ben miyim yarışmacı?
Evet Elif Hanım, geceyle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Bilmediğim bir şey söyleyin lütfen.
Gerçekten. <laughs> Halbuki ben, halbuki ben tecavüz Arif yapmıştım.
Tamam, gecemize dönelim.
Tamam.
<laughs> Ee, bize hangi şarkıyı söyleyeceksiniz?
Şarkı söyleyeceğim. Emin misiniz?
Elif Hanım'ın aklı karışmış sanırım. Ben sözü jüriye veriyorum.
Söyleyeyim.
Teşekkürler.
Bence Elif Hanım da bir şey söylesin.
Aferin.
Versene. Belki o hazır
Elif farklı yerlerde şu an.
Hangi şarkıyı söylemek istiyorsun?
kaldı da mikrofonu da alacaktı.
Hangi şarkıyı söylememi istiyorsunuz?
Aşkım senin hazırlanıp gelmen lazımdı.
Ses
Gerçekten yalnız ben ses yarışması sunmayacağım. Ben burada daha ciddi bir program sunacağım.
Ben ses yarışması
O
O zaman
sunarım şu an.
sunuyor, sen yarışmacısın
şarkıyı sen söyle bakalım.
Gel yavrum gel podyuma, olaylar Yok
Allah. Gel bana bana gel sen. Bana gel kızım.
Olmadı.
Tamam.
Aa, formatıma uymadı ya.
Ee, önemli yok, senin performansın gayet iyiydi.
O tarafta anlaşılmadığı için.
Oldu.
Orada anlamadı o.
Ee,
Gayet oldu.
Başka can sıkıntıları var galiba.
frekans oturmadı.
Bana ya bana
Gayet güzel yaptın.
Aslında.
Daha ne yapacağım?
Rüyacığım. Tamam, güzel. Ee, kırmızı sana çok yakıştı.
Teşekkürler.
Ee, elbiseninki boyunu sevdim ama bu elbise bir tık dar olmalı olması gerekiyor etek kısmın. Arka böyle bir alsana. Heh, bu elbise böyle durmalı.
Düşündüm İvana Hanım ama terzi çok riskli geldi bana diye. Gerçekten elbisenin formu.
Arkada küçük minik bir yırtmaç açacaktı ve bu elbise öyle durması durmalıydı. E, kıpkırmızı ton, ton sür ton değil de tamamen kırmızı oldun. Çantayla, ayakkabıyla, rujuyla her şeyinde kırmızı oldu. Kırmızı ben böyle yorumu seviyorum. E, her şeyinde tepenin kır, kır, tırnağa kadar rujuyla kırmızı olmak. Ama o kolları ben sevmedim. Şimdi bu elbise dümdüz bir kollarında olsaydı çok daha şık ve zarif olur, olabilirdi. O kollarındaki senin e, elbisenin e, biraz zayıf e, yorumu kattı. Keşke e, hiç olmasaydı ya da dediğim gibi yarım kol olsaydı şahane olurdu. E, saç enteresan bir şekilde tanıyamadım <laughs> benim ben seni burada geldiğinde çünkü saç topladın ya.
Aynen kıvırcık normalde fön falan çektik.
Evet, iyi, çok yakışıyor sana bu saç topuz.
Teşekkür ederim.
Tatlısın. Haydi bakalım.
Fiyatları aldınız mı?
Yok. Ayakkabıların başlayalım.
Ayakkabılarımdan çantamı aynı yerden aldım. yüz doksan T L.
Hı hı.
Elbisem de iki yüz T L. Takılarım otuz beş küsurat.
Tamam, teşekkürler.
otuz beş küsurat ne oluyor? otuz beş yetmiş beş mesela.
Yok, otuz beş.
otuz beş doksan. Gel bakayım şu kollarına bakacağım bir yakından. Nasıl bir kollar onlar?
Danteldirler sanırım.
Ha, anladım. Tamam, seni yerine alalım. Kırmızı sana yakışmış Rüya.
Teşekkür ederim Seray Hanım.
Aa, gittikçe toparlıyorsun bence kombinlerinde. Ekranda niye böyle bir kıyafetle olmayasın? Olabilirsin. Kollarına ben de bayılmadım ama ekranda bazen böyle kol, kol detayları bu sene çok moda. Kollarda değişik kollar. Dolayısıyla kullanabilirsin. Ee, ayakkabı, elbise, ruj aynı renk çok iyi olmuş. Seni iyi buldum bugün.
Teşekkür ederim.
Bütün arkadaşlarımın söylediklerine katılıyorum. En takıldığım nokta eteklerindeki durum. En böyle bir formsuz duruyor kızım. Yani yoksa her şey gayet güzel. Yani o çantanın metaline bile bir şey söylemiyorum. Çünkü üstünde küpelerin dışında metal yok. Yoksa ben hemen metale takılırdım. Metalli çantanı da kabul ediyorum ama çantan olmasa da olurdu zaten program sunuculuğu yaparken. Puanlarımızı veriyoruz.
Rüya dört.
Teşekkürler.
Beş.
Teşekkürler.
Performansın da iyiydi.
Dört kızım.
Mersi çok.
<laughs>